Arkadaşlar merhabalar. Malum korona tedbirlerinden dolayı evde online olarak eğitim alacağız. Toplum sağlığı için gerekli olan bir düzenleme arkadaşlar. Biz de elimizden gelenin en iyisini yapabilmek için sizlere bir takım çalışmalar yapmaktayız. İnşallah faydalı olur. Sizler de arkadaşlar faydalanırsınız. Bu kapsamda biyolojiden arkadaşlar hatırlamaya çalışalım. Bizler neler yaptık? Zaten kalıtım ünitemizi bitirmiştik değil mi? Kalıtım ünitemizi bitirdiğimiz için sınavda da karşımıza kalıtım çıkacağı için son ünitemiz olan ekosisteme giriş yapmamıştık. Ben de bu kapsamda arkadaşlar bir genel tekrar videosu çekeyim. Hem sınavlarımıza hazırlık olsun hem de siz bu aşamada arkadaşlar kalıtımı iyice pekiştirin diye bir hazırlık çalışması hazırlamış oldum. Şimdi hep beraber bunu çözelim. Ve çözemediğimiz sorular olursa arkadaşlar kalıtıma dair bunları da sizden ben bekleyeyim. Bu şekilde arkadaşlar bu süreci en iyi şekilde atlatmış olalım inşallah. Şimdi hazırsanız başlayalım arkadaşlar. İlk sorumuzda arkadaşlar genotipi vermiş arkadaşlar. Genotipimiz büyük A, küçük A, büyük B, büyük B, büyük C, küçük C, büyük E, küçük E olan bir canlı ile ilgili diyor arkadaşlar. Şimdi diyor ki hangileri doğrudur? Kaç çeşit gamet oluşturabilir? Arkadaşlar biz bunu nasıl bulacaktık? Heterozigot karakter sayısına bakıyorum. Kaç tane arkadaşlar heterozigot karakter sayı? 3. Ne yapıyordum arkadaşlar? 2 üzeri 3'ten heterozigot karakter sayısını yazıp kaç çeşit gamet oluşturabileceğini buluyordum. Nitekim 8 demiş. Evet 8 arkadaşlar. Bu karakterler bakımından tetrahibrittir diyor. Arkadaşlar tetra 4 demek, hibrit melez demek. Yani büyük A küçük A dediğin zaman artık hibrit olur. Şimdi bakıyorum arkadaşlar kaç melez karakteri var? 1, 2, 3. Demek ki trihibrit oldu arkadaşlar. Tetra değil. 4 karakter bulundurur. Bakıyorum A karakteri, B karakteri, C karakteri ve E karakteri olmak üzere arkadaşlar 4 karakter bulunduruyor. Dolayısıyla 1 ve 3. öncül benim için doğrudur. Devam ediyorum. Yine arkadaşlar genotipleri verilen canlıların oluşturabilecekleri gamet çeşidi sayılarını hesaplayıp kutucuklara yazılıyor. Biz hesaplayalım arkadaşlar. Hemen bakıyorum heterozigot karakter sayısına. 1, 2. O zaman 2 üzeri 2'den arkadaşlar 4 tane karakter oluşturur. Hemen bakıyorum büyük D, küçük D, büyük F, küçük F ve XY arkadaşlar. XY gözden kaçırmayalım. Cinsiyeti oluşturur. XY olursa erkek, XX olursa dişi olurdu. Dolayısıyla elimde 3 tane karakter oluyor arkadaşlar. 8 farklı gamet oluşturabilir. Hemen bakıyorum büyük K, büyük K, büyük L, küçük M, küçük N. Bakıyorum arkadaşlar heterozigot karakter yok. 2 üzeri 0'dan arkadaşlar bir çeşit gamet oluşturabilir. O da nedir? K, L, M, N arkadaşlar.
Büyük F, küçük F, büyük G, küçük G ve XY. Yine arkadaşlar elimde 3 tane heterozigot karakter oldu ve 8 çeşit gamet oluşturuldu. Hemen 3. soruyla devam edelim arkadaşlar. 2N8 kromozomlu olan, hemen yazıyorum. 2N8 kromozomlu olan ve 5 heterozigot gen çifti taşıyan, çok güzel. 5 karakterim olacak. 5'i de ne olacak arkadaşlar? Heterozigot olacak. Yazıyorum hemen. Büyük A, küçük A, büyük B, küçük B, büyük C, küçük C, büyük D, küçük D, büyük E ve küçük E. 5 tane oldu mu? Oldu. Heterozigot oldu mu? Oldu. Oluşturabileceği gametlerin kromozom sayısı. Şimdi gamet, hemen ben burada bir nokta hemen hemen geçmeden devam edelim. Gamet diyorsa arkadaşlar nedir? N kromozomludur değil mi? O zaman 2N8 ise N ne olacak arkadaşlar? 4 kromozom olacak. En fazla oluşturabileceği gamet çeşidi sayısı hemen sayıyorum. Kaç tane heterozigot karakterim var? 1, 2, 3, 4, 5. 2 üzeri 5 tane arkadaşlar. 32 adet farklı arkadaşlar gamet çeşidi oluşturabilir. Sıkıntı yoktur inanıyorum ki arkadaşlar. Hemen dördüncü soruyla devam ediyoruz. Yukarıdaki kromozomlardaki diyor ki gen dizilimi verilen bireylerin oluşturacağı spermin ne istiyor benden? Büyük A olsun istiyor. Büyük B olsun istiyor arkadaşlar. Küçük D olsun istiyor. Büyük E olsun istiyor. Büyük Y olsun istiyor. Genlerini taşıma olasılığını soruyor. Şimdi bakıyorum arkadaşlar. Hemen AB'ye bakıyorum. A ve B genleri birbirine bağlı mı? Bağlı. Dolayısıyla A nereye giderse küçük B de oraya gidecek mi? Gidecek. O zaman bunun olma ihtimali arkadaşlar bir de küçük A'ya büyük B var. İkisinden biridir değil mi arkadaşlar? Yani 1 bölü 2 ihtimaldir. Hemen bakıyorum. Büyük D küçük D. Ben buradan küçük D'nin gelmesini istiyorum. Yine bunun gelme ihtimali arkadaşlar 1 bölü 2'dir. Büyük E küçük E kimin gelsin istiyorum arkadaşlar? Büyük E gelsin istiyorum. Bunun da gelme ihtimali 1 bölü 2'dir. Ve buradan da arkadaşlar bu spermin Y kromozomu taşımasını istiyorum. Bunun da gelme ihtimali 1 bölü 2'dir. Çarptığım zaman 4, 8, 1 bölü 16 ihtimalle arkadaşlar meydana gelebilir diyoruz. Beşinci soruyla devam edelim arkadaşlar. Beşinci soruyla diyor ki aşağıdaki ifadelerden Mendel'e ait olanların işaretleyelim. Doğru diyelim arkadaşlar. Mendel'e ait olmayanları ise çarpı koyalım. Her karakter iki genle kontrol edilir. Arkadaşlar Mendel bize ne söylemişti? Biri baskın, biri çekinik olmak üzere arkadaşlar bir karakter için iki allel kontrol eder demiştik. Hatta biz çok allelliği mesela kan gruplarında görmüştük değil mi? A, B ve 0. Arkadaşlar burada Emre'yi bir hatırlayalım. Emre buna ne demişti? A, B ve O demişti arkadaşlar değil mi? O değil 0 olacaktı.
Her karakter iki gen ile kontrol edildi ve biz çok allelliği Mendel'den sonra arkadaşlar keşfetmiştik. Resesif genler dominant karakterli bireylerde bulunabilir. Pekala bulunabilir. Arkadaşlar resesif ne demek? Çekinik demek değil mi? Çekinikse ben bunu küçük harfle sembolize ediyordum. Dolayısıyla birey büyük A küçük A ise nasıldır? Dominant karakteri gösterir değil mi fenotipinde, dış görünüşünde? Ama resesif çekinik geni de taşır mı? Taşır. Genler gametlere bağımsız dağılır ve her gamette ilgili genlerden biri bulunur.
Hemen arkadaşlar aynı kromozom üzerindeki genler bağlantı bozulmadan aynı gametlere beraberce gider diyor. Arkadaşlar burada ayrılmama yasasından bahsetmiş ve biz de bunu Mendel'den sonra keşfetmiştik. Aynı karakterin baskın ve çekinik fenotipini sergileyen iki arı dölün çaprazlanmasında elde edilen tüm fertler melezdir. Bakalım hemen yapalım bunu arkadaşlar. Aynı karakterin baskın ve çekinik fenotipini sergileyen. Baskın diyorsa arkadaşlar büyük A büyük A, çekinik diyorsa küçük A küçük A diyor. Arı döl dediği için böyle yazdım. Bunu çaprazladığım zaman elde edeceğim bireyler %100 ihtimalle ne olacak arkadaşlar? Melez, hibrit olacak arkadaşlar. Bu ifadeyi de bize Mendel söylemişti. Hemen devam edelim arkadaşlar 6. soruyla. Ne diyor? Bezelyelerde sarı tohum rengi yeşile, sarı tohum rengi yeşile. Tamam, o zaman uzun boy kısa boya baskındır. O zaman ben hemen sarı tohumu arkadaşlar büyük S ile, yeşil tohumu küçük S ile, uzun boyu büyük D ile, kısa boyu da küçük D ile sembolize edeyim. Her iki karakter yönüyle de hibrit olacak. Peki büyük S küçük S, büyük D küçük D, büyük S küçük S, büyük D küçük D. İki bezelyeyi çaprazlayacağım arkadaşlar. Hemen burada benim karşıma kim çıkıyor? Dihibrit çaprazlama çıkıyor değil mi? Peki dihibrit çaprazlamada arkadaşlar 1600 bezelyeden oluşan bir yavrular elde etmişim. Her iki karakter bakımından baskın fenotipli bezelyelerin sayısını istiyor benden. Şimdi arkadaşlar dihibrit çaprazlamada fenotip oranını hatırlayabiliyor muyuz Emre'cim? Neydi? 9, 3, 3, 1'di. Bu 9, 3, 3, 1'deki 9 bana neyi verecekti? Baskın fenotipi verecekti değil mi? Yani büyükse büyük diye görebildiğim bireyler benim için 9 ile gösterilmiş. Dolayısıyla 1600 bezelye oluşmuşsa bunun 900'ü arkadaşlar ne olacak? Baskın fenotipli olacak. Şimdi 7. soruda bireylerin genotipini vermiş bana arkadaşlar.
Bu genotip ile Ömer fenotipinin oluşmasını söylemiş. Ben hemen yazayım arkadaşlar. Anne nasıl? Büyük Ö, küçük Ö, küçük M, küçük M, büyük E, küçük E, büyük R, küçük R. Baba nasıl gençler? Küçük Ö, küçük Ö, büyük M, büyük M, büyük E, küçük E, büyük R, küçük R. Ben bunlardan ne gelsin istiyorum? Çocuk yavrum olsun. Büyük Ö'ye küçük E, Ö, büyük M'ye küçük M, büyük E'ye küçük E, büyük R'ye küçük R olsun. Genotipi böyle olsun arkadaşlar. Bunun fenotipini de nasıl istiyorum ben? Hepsi büyük olacak şekilde istiyorum. Şimdi hemen hesaplayalım. Şimdi bakalım, anneden büyük Ö gelecek çünkü babadan büyük Ö gelme ihtimali yok. Bunun gelme ihtimali 1 zaten, hani büyüğün gelme ihtimali yok. Dolayısıyla anneden büyük Ö'nün gelme ihtimali arkadaşlar 1 bölü 2'dir. Şimdi birinden büyük M gelsin, birinden küçük M gelsin istiyorum. Babadan büyük M'nin gelme ihtimali 1, anneden de küçük M'nin gelme ihtimali 1'dir. Şimdi E'ler. Bakıyorum arkadaşlar, heterozigot taşınıyor değil mi? Ve ben ne istiyorum? Büyük E'ye küçük E gelsin istiyorum. Bunu çaprazladığım zaman arkadaşlar ne geliyor karşıma? Dihibrit çaprazlamanın sonucu geliyor. Ben bundan ne istiyorum arkadaşlar? İkisinin de heterozigot olmasını istiyorum. Dolayısıyla bunun olma ihtimali 1 bölü 2'dir. Şimdi bakıyorum. Buradan büyük R gelecek zaten. Buradan da küçük R'nin gelme ihtimali 1. Dolayısıyla bu genotipin oluşma ihtimali arkadaşlar 1 bölü 2 çarpı 1.
Gençler bu genotipin oluşturma ihtimali de 1 bölü 2 1 ne olacak arkadaşlar? 1 bölü 8 olacak. Fenotipine baktığım zaman bakalım arkadaşlar. Büyük Ö'nün gelme ihtimali burada 1 bölü 2. Büyük M'nin gelme ihtimali 1. Büyük E'nin gelme ihtimali burada hesaplamıştık arkadaşlar, hatırlayın. Ne olacak arkadaşlar? 4'te 3 ihtimalle büyük E gelebilir. Büyük R'nin gelme ihtimali de burada 1 olduğu için arkadaşlar çarptığımız zaman böyle bir fenotipin oluşturma ihtimali 8'de 3'tür. Şimdi bakalım arkadaşlar 8. soruyla devam edelim. Kalıtımla ilgili aşağıdaki terimlerin karşısına tanımlarını yazınız diyor. Alel gen neydi? Bir karakter için canlının taşıdığı genlerden her biri benim için neydi arkadaşlar? Allelde ne diyorduk? Biri anneden, biri babadan gelen ve bir karakter için canlının sahip olduğu genlerin her biri allel gendi. Fenotip neydi arkadaşlar? Neydi söyleyelim. Canlının sahip olduğu arkadaşlar gözle görülebilen dış görünüşü benim için neydi arkadaşlar? Fenotipti. Dominant gen arkadaşlar etkisini fenotipte her zaman gösteren gen benim için neydi?
Dominant gendi. Nasıl sembolize ediyordum arkadaşlar? Büyük harf ile sembolize ediyordum. Resesif gen dediğim arkadaşlar neydi? Resesif gen neydi? Arkadaşlar sadece homozigot durumda etkisini gösterebilen gen de arkadaşlar çekinik gendi. Baskın dominant genin yanında kendini gösteremezdi arkadaşlar. Heterozigot neydi? Allellerin farklı olması durumuydu değil mi? Melez. Farklı olması durumu. Ben bunu arkadaşlar hibrit, melez de diyebiliyordum. Büyük A, küçük A gibi. Peki 9. soruda ne demiş arkadaşlar? Sarı tohumlu ve bu karakter yönünden heterozigot olan bir bezelye. Peki sarı tohumlu. Ne demiş? Sarı tohum rengi karakteri yeşil tohum rengi karakterine dominanttır. O zaman arkadaşlar ben sarıyı nasıl göstereceğim? Büyük S ile. Yeşil tohumu nasıl göstereceğim? Küçük S ile göstereceğim. Sarı tohumlu karakter yönünden heterozigot olacak. Yazdım. Yeşil tohumlu. Yeşil tohum çekinik olduğu için arkadaşlar görülmesi küçük s, küçük s'dir. Çaprazlanıyor. Ben de çaprazlayayım. Ne gelecek? Büyük S, küçük S, büyük S, küçük S, küçük S, küçük S, küçük S, küçük S gelecek değil mi arkadaşlar? Ben bunları dışarıdan baktığım zaman nasıl göreceğim? Sarı. Bunları nasıl göreceğim? Yeşil. <clears throat> Peki F1 dölünde tohum rengi bakımından kaç çeşit fenotip olması beklenir? Sarı ve yeşil olmak üzere arkadaşlar iki çeşit fenotip gözlenir. 10. soruda arkadaşlar bir kan grubu sorusu karşıma çıkıyor. Anti A, anti B ve anti D antikorları damlatılmış. Bakalım arkadaşlar, anti dediğimiz neydi arkadaşlar? Antikor A, antikor B ve anti D dediğimiz arkadaşlar neydi? RH antikoruydu değil mi? Şimdi RH antikoru varsa arkadaşlar ben pozitif diyordum. RH antikoruna karşı çökelme oluyorsa pozitif diyordum. RH antikoruna karşılık çökelme olmuyorsa ben ne diyecektim arkadaşlar? Negatif diyecektim. Şimdi baktığım zaman antikor kimle komplekse girecek arkadaşlar? Ya da kimle reaksiyona girecek? Antijenle reaksiyona girecek değil mi? O zaman antijen varlığında ben antikoru damlatırsam orada ne görülüyordu? Çökelme görülüyordu. Ve siz taşıdığınız antijene karşı arkadaşlar ya da taşıdığınız antijen çeşidine karşı kan grubu belirleniyordu. Yani A antijeni içeriyorsa birey A grubuydu. B antijeni içeriyorsa B grubuydu. A ve B antijeni birlikte içeriyorsa AB grubuydu. Antijen içermiyorsa arkadaşlar neydi? 0 grubuydu. Şimdi ben 3 damla kana antikor A damlatmışım. Demek ki ortamda A antijeni yokmuş ve çökelme olmamış. Bu birey A antijeni taşımıyor arkadaşlar.
Antikor B'yi damlatmışım, çökelme olmuş. O zaman bu birey benim için ne taşıyordur arkadaşlar? B antijeni taşıyordur. Ve B antijeni taşıyorsa B grubuydu. RH antijeni damlatmışım arkadaşlar. Anti D ile RH antijeni damlatmışım. Pardon, RH antikoru damlatmışım. RH antikoru damlatmışım ve çökelme olmuş. O zaman RH antikoru damlatmışsam ve çökelme olmuşsa bu bireyde ne vardır? RH antijeni vardır ve RH antijeni varsa ben bu bireyi nasıl gösteriyordum? Pozitif. Dolayısıyla bu bireyin kan grubu benim için ne olacak arkadaşlar? BRH pozitif olacak. Arkadaşlar böylelikle genel tekrar videomuzu bitirmiş bulunmaktayız. İnşallah sizler için de faydalı olmuştur. Siz de genel bir tekrarınızı yaparsınız ve bana sorularınızı gönderirsiniz. Böylelikle kalan sorular üzerinde arkadaşlar biz de tekrarımızı tamamlamış, sınavımıza hazır olmuş oluruz. Nasip olur tekrar bir arada olursak görüşürüz. Hocanız sizi çok seviyor.